Tapu Kadastro Genel Müdür Vekili Gökhan Kanal ve Tapu Kadastro Daire Başkanı Ali Ataman, Bartın Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün yeni binasını gezerek personelden bilgiler aldı.
Bartın Valiliği binası içinde bulunan Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün yeni binaya geçmesi sebebiyle Tapu Kadastro Genel Müdür Vekili Gökhan Kanal ve Tapu Kadastro Daire Başkanı Ali Ataman, binayı gezerek Bartın Tapu Kadastro personeliyle karşılıklı görüş alışverişinde bulundu.
Hoş geldiniz. Olarak şehir merkezinde çok dar aşamalıkta kalmıştı ve ondan sonra buraya bazı diğer Kemerköprü denilen mevkiye taşındılar. Orası da çok dar, buraya geldiler. Hem rahat hem de değer binası. Her türlü.
Ulaşımı nasıl buranın?
Buranın ulaşımı kolay. Servis var ama bir tek sıkıntısı var buranın Sayın Müdürüm. Şimdi ben mesela öğleden önce geldim. Halk Bankası'ndan buraya işlem yapmak için bir şube istenmesi gerekiyor. Çünkü bankayla buranın arasında bir mesafe var. Zaman köyden vatandaş geldiği zaman öbürsü güne kaldığı zaman sıkıntı yaratacak. Ama e, burası güzel olduğuna göre siz de e, Halk Bankası'ndan bir ricada bulunup buraya bir güzel bir sistem yaptırın Sayın Müdürüm.
Görüyor musun? Bizim kiraladığımız yerlerle kıyaslıyorum İstanbul'da. Biraz basit geliyor yapılar.